Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan Aşk Mantık İntikam dizisinden yepyeni görüntülerle geldim. Evet arkadaşlar, Aşk Mantık İntikam dizisinin başrol oyuncuları Ozan ve Esra'dan yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Kendi Instagram hesaplarında yepyeni paylaşımlar, en özel, en yeni fotoğraflarını, karelerini, sette olan kamera arkası görüntülerinden paylaşan başrol oyuncularımızdan sizler için özel video görüntüler hazırlayıp Aşk Sensin kanalı olarak yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni haberlerden, en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.